Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BRAWL STARS oynuyoruz. Arkadaşlar bugün bazı detaylara bakacağız. İlk önceki detay. Arkadaşlar. Birinci detayımız Amber'la arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız bak? Ben ilk önce size göstereyim. Arkadaşlar elindeki kırmızı alevi görüyor musunuz? Şimdi deneden girerek bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bak arkadaşlar maviye doğru. Görüyor musun arkadaşlar? Şimdi ikinci ayrıntımıza geçelim. Arkadaşlar bir tane daha detay buldum. Amber'la. Baktım Amber lazım mı değil mi? Arkadaşlar ilk önce geliyorsunuz. Doldurup ultimizi dolduruyoruz. Ben de doldurayım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an dışına çıkıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Gören var mı? Yok oldu. Arkadaşlar şu an çıkıyor. Görüyorsunuz çekiyor şu an. Bak birden petrolü oluyor. Arkadaşlar şimdi üçüncü detayımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi YouTube'dan baktım. Detaylara bakıyorum.
Dünkü video otuz bir bin beğeni isterim. otuz altı bin beğeni attınız.
Lord Enzel izliyorum.
kırk bir milyon yüz altmış bin oldu.
Detayları oradan çıkıyor.
bir nokta on altı yazıyor. bir nokta on yedi yeni amacımız. bir nokta on yedi olmamız ise on bin abone kaldı. Şu an kanal tam olarak bir milyon yüz altmış bin abone.
Arkadaşlar siz de bana like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a girdik ve ilk olarak size hangisinden başlayacağımızı göstermek istiyorum. Brawl Stars'ın bir sürü açıklama sırrı var. Fakat bana göre en ilginçlerinden bir tanesi karakterlerin gözlerine gelen güncelleme. Shelly'de bu var mı bilmiyorum. Fakat Jessie'nin gözüne bakarsanız, Jessie'nin kendi kostümünün gözüne bakarsanız, Jessie'nin kendi kostümünün gözleri parlıyor. Neden parlıyor bilinmiyor. Bu Colette güncellemesinden sonra geldi. Ve bu bütün karakterlerde olmasa da bazı karakterlerde mevcut.
Arkadaşlar bir de Piper'ın
Bunun aynısı Piper'da da var. Bakın mesela Piper'ın gözleri de parlıyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi Piper'ın gözleri parladı biraz önce.
arkadaşlar bak ağzını açıyor.
Şu an gözükmüyor ama böyle tam silahını atarken Piper oyuna getirildi. Artık karakterlerin gözleri parlıyor. Biraz önce Colette'in gözü de parladı. Tam olarak orada bir parlama efekti çıkıyor.
Bak arkadaşlar göstereyim şimdi.
Bunu göstereceğim size. Tam bu güncelleme, bu parlama efekti
Bak arkadaşlar ilk önce yap çıktı.
Colette'den sonra oyuna getirildi. Artık karakterlerin gözleri parlıyor. Biraz önce Colette'in gözü de parladı. Tam olarak
Bak arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar görüyor musunuz gözünde?
orada bir parlama efekti çıkıyor. Bunu göstereceğim size. Tam olarak şurada çıkacak. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi girin bakalım olacak mı? Arkadaşlar olursa bilmiyorum.
For pain and for glory.
Bakın. Ultinin gözleri parlıyor mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, parlıyor. Arkadaşlar bir tane daha detay buldum. Denemeden bakacağım. Şimdi bunun emojisine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? İlk önce yıldız oldu. Arkadaşlar bir daha yapacağım. Arkadaşlar full yıldız oluyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben şunu çok seviyorum böyle. Siz de yapabilirsiniz.
Ne?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kardeşim ilaçlarını verecek ya. Ondan biraz bağırdı. Arkadaşlar şimdi ne yapacaktım? Mortis'im var mıydı benim? Vardı. Arkadaşlar deneye giriyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz.
I am a creature of the night.
Arkadaşlar ilk önce buradan ultiyi çalışıyorsunuz. Dursun arkadaşlar.
You fiend!
Arkadaşlar bakın. Ben canım azaltıyor.
I'm mortified.
Arkadaşlar bakın.
You fiend!
Arkadaşlar gördünüz mü? Bak canım fazlalaştırıyor.
Fly free, my pretties! You fiend!
Arkadaşlar bakın. bin dört yüz ver, bin dört yüz altı veriyor.
I'm mortified.
Bir daha ondan sonra bin dört yüz altı veriyor. Bu sefer üç tane verdi arkadaşlar.
No! Bear witness to my fitness!
Bu sefer de üç defa verdi.
Feel my wrath! You fiend!
Arkadaşlar böyle bak. Ben şunu öldüreyim geliyorum. Hatta hızlıca öldürdüm.
Şimdi sana sen de sen de
My excellence is undeniable.
sen de arkadaşlar hemen doğsun geliyor.
How dare you?
Arkadaşlar geldi. Bakın şimdi. Arkadaşlar şimdi canım beş yüze gelsin.
You fiend!
Ya da yedi yüz elliye gelsin.
I'm mortified. No!
Arkadaşlar bazenleri
Slice and dice!
arkadaşlar sizlerle arkadaşlar bak şimdi Mortis'in mermilerine bakın.
Bear witness to my fitness!
Arkadaşlar görüyor musunuz? Hiçbir şey yapmıyor ve mermileri gidiyor.
Slice and dice!
Arkadaşlar oy arkadaşlar ben bunu Mortis'le yaparım. Bak. İlk önce bak. Tam duvarın yanına geçiyorsunuz, basıyorsunuz. Oy ha arkadaşlar hile falan deme şimdi. Hile, hile falan kullanmıyorum ben. Arkadaşlar hile kullansam her gün kullanırım zaten.
Bringer of bats!
Hile zaten oyunda olmuyor arkadaşlar.
Feel my wrath! Creatures of the night!
Arkadaşlar detaylarımıza baktık.
Dashingly handsome!
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Creatures of the night!
Kardeşimin de size selamı var. Hadi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.